Merhaba arkadaşlar. Bugün Magmaweld M K M yedi yüz yirmi altı S'in tanıtımını yapacağız. Geniş görüş açısıyla kaynaklarınızı daha kolay ve daha düzenli çıkarabilirsiniz. Kutu içerisinden bir tane büyük, bir tane küçük olmak üzere iki tane kaynak camı bulunmaktadır. Ürünümüz şöyle şekilli. Elimizde diğer modelleri de var. Şöyle. yedi yüz yirmi altı S, yedi yüz yirmi S, yedi yüz otuz altı M A gibi. Tek farkları dışındaki şekillerdir. Ürünümüzü elektrot, gazaltı, argon gibi kaynak makinenizde rahatlıkça kullanabilirsiniz. Hırdavat yirmi sitemizden alışveriş yapabilirsiniz. İyi alışverişler.